Bugün sizlerle Super Bear Adventure oynuyoruz. Önceki videoda söylemiştim, gizemleri anlatacağım diye. Gizem videosu gelebilir demiştim. Arkadaşlar, bu kuleyi buraya boşuna yapmamışlar. Buraya çıkıyorsunuz. Böyle zıplıyorsunuz. Eğer bir üstte zıplarsa şöyle atlıyorsunuz. Ve buradan Backrooms'a gidiyorsunuz. Backrooms'a gittiğinizde bir tane sandık olacak. O sandıktan şu çıkartma geliyor. Daha arkadaşlar tabi buranın çıkışı var. Ben çıkışını buldum arkadaşlar. Kolaydı. Şimdi çıkışı bulduktan sonra yanınızdayım. Arkadaşlar, başka bir şey bulmaya çalıştım ama bulamadım. Bir de bu Backrooms'ta böyle duvarda bir tane top işareti var. O topa böyle nasıl göstereyim? Şöyle top çağırırsanız saha çıkıyordu. Onu bulamadım arkadaşlar. Ben de bilmiyorum neden. Ah bak, bu da düştü. Ben de düştüm.
Merhaba arkadaşlar, ben abimin kardeşiyim. Ben sizi çok bekletmeyeyim. Ben filmime bakayım. Hadi görüşürüz.
Arkadaşlar, gördüğünüz gibi havadan iniyorsunuz. Diğer bir gizemimiz şu. Arkadaşlar, bu nehrin sonunda, bak ya da sonunda demeyelim, ortasında şöyle bir nehir var, görüyorsun. Ve bunun sol köşesine gittiğinizde buranın altında bir delik olacak. Bu deliğin altında bizim kardeşimiz Kernel'ın bir sığınağını bulacağız. Burada bize mor bal verdiğini ama hiçbir şey olmadığını görmüş ve sonrası da bu kağıtta yazılı. Mor kürküyle Ayı köyünden ayrılacağını gösteriyor. Ve şuradaki kutuya gelelim. Ya da tuzak. Arkadaşlar, bu bizim üzerimiz ayıların üzerinde denediği tuzaklarından biri olabilir. Şimdi arkadaşlar, oyunda bazı düğmeler var biliyorsunuz. Oyunda bazı düğmeler var. Mesela ilkini göstereyim şimdi size.
İlki burada. Bu futbol topu çağırıyor arkadaşlar. Şimdi o 1, 2, 3, o. Arkadaşlar bir de şu tarafta bir düğme var, görüyorsunuz. O düğmeye böyle yaklaşabilirsiniz ya da durun. Arkadaşlar burada da böyle taşlar yağdırabiliyorsunuz. Buradan zıplayalım. Ya buralar her neyse ya. Arkadaşlar Ayı Köyü'nde yapacaklarım bu kadardı. Eğer 100 like'ın üstüne çıkarırsanız, tabi diğerleri gibi 10.000 like istemedim arkadaşlar. 100 like'ın üzerine çıkarırsanız Bemodep Çölü ile ilgili gizemler ortaya çıkacak arkadaşlar. Şimdi size bu görevi göstereceğim arkadaşlar. Bu nasıl yapılır? Her neyse. Başlıyoruz. Ben altı vuruşlara göremiyorum. Ha, hadi. Bir. Bu olmadı. Hop şöyle şut. Yine dışarı. Ama abi bu nasıl olsun ya? Her neyse. Şut. Ve bu da gol. Aa, bu sefer düz. Gol. Hop. 4. Aa, üste gidiyor. Ha tamam. Üste vururuz baba. Hop. Bu da olmadı. Şut. Gol. Arkadaşlar bunu da gol attık. Ve 10 saniye eklendi. Hop fake attım. Hadi. Gol.
Hadi. Gol. Oha, bunu nasıl geçeyim? Hadi gol, hadi, olmadı be. Arkadaşlar dilek dileyin. Dilek dileyin ki yapabileyim. Hadi. Like atmadığınız için böyle oluyor, biliyor muydunuz? Hadi. Oh! Son anda. Hadi son gol. Hadi. Hadi be. Hadi sonuncusu. Yeniden başla. Arkadaşlar olmadı. Tekrardan deniyorum. Of ya. Olmadı. Sonuncusuna gelmiştik. Hep sizin. Yok sizin. Benim yüzümden. Ama siz de like atmıyorsunuz ama baba. Hop. Yok olmadı. Birazcık yamuk sabrıyım da arkadaşlar. Hop. Yine fake. Hop şöyle şut olmadı. Şöyle şut yine olmadı. Yakınlaştır. Yakınlaştır. Hadi. Olmadı. Yakınlaştır biraz. Hop. Arkadaşlar like atın, like. Valla DS'deki Ömer'in soluduğu hava bile çok kötü arkadaşlar. 4. O bak. Bu sefer kötü arkadaşlar. Hadi kötü değil. Kötü değil. Biz Fenerbahçeliler olarak her golü atarız. Atamayız hatta. Hadi son şansımız arkadaşlar. Şöyle ilkini yine atamadık arkadaşlar. Hop. Yine atamadık. İlkini attık. Şöyle şut vuralım. Üçüncüsünü de attık. Ay ya, olmadı.
Hadi şut. Olmadı arkadaşlar ya. Bunu da yapamayacağız gibi geliyor. Vallahi yaptık. Hadi. Bak hele Galatasaraylılar geldi yine. Ama ben onlara yine gol atarım. Tabi Galatasaraylı izleyicilerimiz varsa onlara tabi özür diliyorum. Hadi sonuncusu olmadı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Sağ soldan like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.